<laughs> Berkay park deyince hemen uyandım, bakıyorum. Bakalım burada ama önce yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da parka, tamam mı Berkay? Önce nam nam. Hayır, Berkay kalacak burada. Evet, Berkay arabada kalıyor. Biz gezmeye gidiyoruz şimdi. Şu Berkay o kaydırak herhalde de susuz kaydırak Berkay, anladığım kadarıyla o. Onun önüne herhalde şişme bir oyuncak koyacaklar. Onun içine atlayacak herhalde insanlar. Önce nam nam, sonra park, tamam mı? <laughs> Ha, hiç istemiyorsan hiç gitmeyelim. Bir arkadaşlara bir merhaba de bir önce. Arkadaşlar merhaba. Biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Biz arkadaşlar Antalya'da Funtastic Park diye bir yer var. Buradayız. Gerçekten çok güzelmiş. Ormanın içinde, daha önce de gelmiştik biz buraya. Ama bugün çok kalabalık. Bakmayın burasının sakin olduğuna, içerisi çok kalabalık. Biz biraz dışarıya park ettik arabayı. Evet bak orada gördün mü, orada şişme oyuncaklar falan var. Ama önce nam nam. Önce güzelce yemek yiyeceğiz, sonra gideceğiz, tamam mı? Gideceğiz oraya oğlum, gideceğiz. Ama önce bir yemek yiyeceğiz, ondan sonra. Yemek yemeden gidemeyiz Berkay. Hiç boşuna heveslenme, gel. Dur şöyle fotoğrafını çekeyim bakayım. Abla görsün de abla bize birazcık kızsın Berkay. Siz nereye gittiniz gezmeye desin ha. Şöyle yap bakalım ablaya. Hadi sen seçtin mi ne yiyeceğini? Seç bakalım. Köfte mi istiyorsun? Tamam. Nerede? Ama işte onlar orada oynuyorlar. Hadi biz de gidelim markete alıp gelelim mi? Bakalım mı en azından var mı? Anneden para iste, anneden. Anne para verdi. Para ver anne de. E git dededen iste o zaman. Anne de yoksa dede de vardır para. Anneanneden iste. Tabii. Tabii. <laughs> Kimse vermiyor mu para? Bak babada var ama para. Bak baba veriyor. Gel. Oo! <laughs> Al bakalım, tamam hadi bakalım. Bu parayı o tabancayı vermezler ama hadi bak. Ama varsa o balon tabancası, onu alacağız geleceğiz, tamam mı? Yemek yiyeceğiz, yemekten sonra gideceğiz oraya oynamaya. Tamam mı? Oldu mu? Tamam demezsen gitmem. Berkay ne kadar uzaktaymış bu park. Market. Hadi bak. Bakalım bulabilecek miyiz burada? Ben göremedim. Şimdi bakalım, bence soracağız Berkay. Soracağız, dur bakalım. Yok, üflemeli bu. Tamam mı? Evet evet. Burada bak, burada. Karşıya bak, karşıya. Bakalım. Şimdi onu yukarı çıkar. Şimdi onu yukarı al. Tüh. Oo, Berkay sizi korkuttu. Berkay sizi korkuttu. Gel bakayım nasıl oldun? Çok güzel <laughs> görünüyorsun Berkay. Hadi otur bakayım, yemek ye. Otur. Ham ham yap bakayım. O köftelerin hepsi bitecek ona göre. Sana geldi onlar, tamam mı? O yemek bitmeden hiç oyuncak yok ona göre. Önce yemek, ondan sonra bunu alabilirsin. Önce yemeği bitireceksin. Bak anne bak ne veriyor sana. Ham ham yap önce onu. Aferin. Aferin, tamam. Şimdi gökyüzüne böyle yukarıya doğru, yukarıya doğru. Hadi üfle bakayım hadi.
Wow, çok güzel. Berkay bu tarafa, bu tarafa düşeceksin şimdi. Ver bir de ben üfleyeceğim lütfen lütfen lütfen. Bak bakayım. Tamam. Wow. Oo pardon. Aa, çok özür. <laughs> Berkay bay bay yapıyor. Arkadaş hadi siz kalın burada o zaman, biz gidiyoruz. Dur. Dur biz gidiyoruz. Tamam bekle. Evet. Arkadaşa bay bay yaptın mı? Aferin benim. Ama nelere bineceksin, nelere binmeyeceksin? Ona anne ben karar vereceğim, <laughs> tamam mı? Her şeyi orada karıştırmak yok, tamam. Oğlum bir düz gitsene düz. Önüne bak şöyle. Dur, gel bakalım bir soralım bakalım ablalara nasıl para verecek. Evet. Hepsi senin. Hepsine çıkabilirsin. Hangisine istiyorsan oraya çıkabilirsin. Gel tamam hadi. Çık bakalım dene. İstiyorsan çık bakalım becerebilecek misin? <laughs> Oradan çıkamazsın işte. Yanlış yerden çıktın oğlum. Şuradan çıkacaksın. Ha, oradan çık o zaman hadi tamam. Bay bay. Çık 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 acele etme. Aferin benim oğluma. Berkay buraya da çıktın ya, bravo. Bay bay. Ha, yürü oradan kaydıraktan. Tamam yürü oradan. Aferin. Devam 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 devam. Koştur. Koştur Berkay. Nasıl çıktın oraya? Devam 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 devam. Hadi kaydıraktan aşağıya geleceksin. Ben seni bekliyorum aşağıda. Hadi kaydıraktan koştur. Ah, Berkay nasıl çıktın oradan? <laughs> Bravo sana be. Nasıl geldin sen? Çak bir beşlik. Çak bir beşlik. Evet. Vallahi bravo. Nasıl? Annene söyleyeceğim şimdi. Annen inanamayacak buraya çıktığına. Annen inanmayacak Berkay oraya çıktığına. Hadi gel bakayım bir de başka yerlere gidelim. Gel. Evet hadi oraya gidelim. Bay bay. Berkay bu çok komik görünüyormuş ya. Demin oraya çıktı. Şimdi buraya mı çıkamayacaksın Berkay hadi.
Hadi gel. Gel. 1, 2, 3. Hoppa. <laughs> Neredesin? <laughs> Hoş geldin. Geri mi düştün? Hadi çık, tamam, bir daha çık. Acele etme ama. Acele etme ama. Bravo Berkay. Çık çık artık Berkay, çık. Hadi gel bakalım oğlum. Berkay. Gel yavaşça gel oğlum. Yavaşça. 1, 2, 3. Oh. Berkay çok hızlı geliyorsun ya. Hadi gel bir de başka yerlere gidelim. Gel bakalım. Gel bakalım başka neler var burada. Gel. Yeter artık ya oradan çıktın. Berkay, Berkay. Berkay hadi yeter artık gel. Gel artık hadi. Babacığım yeter artık ya, hayır. Hadi gel, başka yer neler var onlara bakalım, hadi gel bakalım. Belki başka bir yerlere de yeniden gelir. Evet. Yavaş. Bak orada bir tane daha var, gördün mü? Gel bir de oraya bakalım gel. Gel buradan buradan. Böyle gel. Çıkar çıkar çıkar. Aferin. <laughs> Güzel. Hadi çık bakalım, yukarı çıkabiliyor musun? Hadi gel bakalım. Hadi gel. 1, 2, 3. Hadi kay. Hoppa. Çok hızlı geliyorsun Berkay. Yavaş. Yavaş oğlum. Oğlum ortadan kaysana. Niye oradan kayıyorsun? Tamam. Bak anne geldi. Hadi gidelim gel. Anne geldi. Anne geldi hadi. Buna gel. Buraya. Sonra oraya. Sonra önce buraya. Ondan sonra oraya. Yavaş yavaş Berkay. Yavaş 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 koşmadan. Hadi çık bakayım, oradan çıkabilecek misin? Çık gir. Eve gir bakayım eve. Ama hayır Berkay, Berkay. Yavaş yavaş. Tamam o gidince sen de git. Şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende. Hadi çık bakalım. Çık. Aa, çıkabilirsen hadi. Çık bakayım hadi. Çık hadi çık.
Nereye? Ben anlamadım. Anneye söyle, bana söyleme. Anne izin vermez. Az önce anne yoktu. Gizlice bindik. Berkaycık oraya nasıl çıkacaksın ya? Ya hadi bakalım deneyelim bir daha. Annen şok Berkay. Sıkı tutun, tamam mı? Yavaş yavaş oğlum, yavaş yavaş yavaş, tamam. Aferin, bravo. Bravo. Bay bay. Bay bay. <laughs> Geliyor mu? Ay sıra onda olması lazım. Hoppa! Kim gelmiş? Berkay gelmiş. <laughs> Koşma koşma. Tamam hadi çık. Yavaş tutun ama bak sağa sola bakmak yok. Sıkı tutun. Koşma koşma yavaş. Şimdi onun gelmesi lazım. Gitti, girdi değil mi içeri? Hoppa! <laughs> Hoş geldin. Bitti artık, tamam, burası bitti artık. Olabilir, tamam, şimdi oraya çıkabiliriz. Gel buradan çıkalım. Oradan değil, oradan değil, oradan olmaz, gel. Kapıdan çıkacağız, oradan gideceğiz. Şimdi nereye gidiyoruz? Sadece bir tanesini seçeceksin, tamam mı? Önüne bak. <laughs> Önüne bak ya. Kafayı oraya taktın, dur. Hangisini istiyorsun? Aa bak, bunda bak şeyleri tutuyorsun, indiriyorsun, gördün mü? Aa bunda da toprak yapıyorsun, tamam. Tamam, bu tarafa çıkarma bakalım. Hadi. <laughs> Berkay harbiden iyi görünüyorsun. Hadi. Dede gelsin, dedeyle. Oo bak alacaksın işte öyle, toprağı alacaksın öyle. Al buradan toprağı biraz ileriye at, hadi bakalım. Görelim. Hadi Berkay. Bak aferin, bak aferin aferin aferin, tamam. Hadi. Heh, şimdi bravo, aferin, bak öyle çekeceksin. Aferin sana. Şimdi al öbür tarafa götür. Öbür tarafa çek hadi. Dur beraber yapalım. İndir indir. Heh. Dur dur bir saniye bir saniye bir saniye Berkay. O nasıl açılacak ki ben onu anlamadım. Bir saniye, hayır. Ha bak böyle açılıyormuş, gördün mü? Dur. Şimdi bir saniye. Heh. Heh. Gördün mü, aldık. Şimdi kaldır onu. Hop. Şimdi bunu nereye alacağız? Bak bak gidiyor, gördün mü? Bak bak toprağı şimdi buraya dökelim mi toprağı? Bak buraya dökeceğiz. Nereye dökelim? Ama oraya kadar götüremeyiz ki. Bak bak şöyle buradan açacağız, bak bu gidecek. Böyle yap, açılacak, gördün mü? <laughs> Oo gene döktük. Bak.
Heh. Bak şimdi böyle toplayacağız. Bak şöyle. Heh. Toprağı doldurduk. <laughs> Gördün mü, içine toprağı doldurduk. Şimdi bu tarafa alacağız. Şöyle bunu çevireceksin şöyle. Heh. Bak böyle bu tarafa gidiyoruz. Gördün mü? Dur. Şimdi dur. Şimdi toprağı boşalt. Dur. Şöyle. Şöyle toprağı boşaltacağız. Hop. Hoppa. Gördün mü? Bak dışarıya attık toprağı. Berkay, kocaman salıncak var orada. Gördün mü? Bak. Evet, yazın aquapark yapacaklar herhalde buraya Berkay. Emin misin? Tamam. Hadi. Abiye müsaade et.
İçeride, içeride.
Bay bay. Düzgün git ama kimseye çarpma. Hadi bakalım, bay bay. Bas, bas gaza. Bas gaza, bas gaza, devam.
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez.
Alo. <laughs> Uyumuş bile. Arkadaşlar size bay bay yapamadık. Kameranın şarjı bitti. Şimdi Berkay arabaya girer girmez uyudu. O kadar çok yoruldu ki orada. Çok öpüyoruz sizleri. Kendinize iyi bakın. Bay bay.